Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Neden taban oldu serisinde bugün üç tane hisse senedi taban olmuştu. Bunlarla ilgili sıralı şekilde video çekiyorum. İhlas Gazetecilik, e, bunu e, dün de anlatmıştım. Dün taban olmuştu. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. E, al sat tut tavsiyesi taşımamaktadır. Şimdi öncelikle İhlas Gazete bakın altı Mayıs'ta e, ne yapıyor? bir on yediden bir otuz tavana yakın kapatıyor. Ondan sonra ertesi gün bir yirmi altıdan e, düzeltiyorum bir yirmi dokuzdan açıyor. bir kırk üç tavan kapatıyor. Ondan sonraki gün bir kırk üç tavan e, nötrden açıyor, düzeltiyorum. Tavana gidiyor. E, ondan sonraki gün e, bir elli yedi bir yetmişi görüyor en yüksek, bir altmış üç kapatıyor yüzde dört. Yani totalde yüzde otuz dörtlük bir yükseliş yapıyor e, dört işlem gününde. Tabi bu süreçte de üç milyon, beş milyon, yedi milyon, on milyon, e, toplamda yirmi iki yirmi beş milyon, hadi yirmi altı milyonluk bir hacim yapıyor. Şimdi bu hisse senedi e, üç gündür düşmeye başladı. E, ilk gün çok bir şey yapmadı. E, nötre yakındı, gene eksiydi ama sonraki iki gün e, şu anki o on sekiz Mayıs'taki tarih e, yüzde sekiz gözüküyor ama o şekilde kapatmadı. bir otuz iki kapattı hisse senedi. on beş dakika gecikmeli geliyor bunda veriler. E, güncellenmemiş. Hisse bugün taban kapattı. Bu son üç işlem gününde arkadaşlar on bir milyonluk A bir Kapital'de hesabı bulunan yatırımcı kimse artık on bir milyonluk lot sattı. Ee, yani burada tabii bakmak lazım. Bu paylar ne zaman alındı? Bu paylar takasa ne zaman girdi? Maliyeti neydi bu kişinin? Ee, yani bu yukarı yükseliş hareketini yapan kişi olma ihtimali çok yüksek. Sonrasında malını e, buradaki gördüğünüz e, bir on yediye kadar e, boşaltmış olacak gibi gözüküyor. E, tabii ki e, bu hisse senedinde daha önceden e, çok kere oyunlar dönmüş. Aşağılara doğru inersek buralarda çok bir şey gözükmüyor ama geçmiş tarihlerde e, İhlas Gazetecilik'te e, bu tarz e, yükselişler, düşüşler olmuş. Ama buradaki düşüşün temel kaynağı e, şu an bedelli durumu var ve bu bedelli durumun da e, bazı kişilere önleyici tedbir getirildi. E, aynı şekilde e, bu rüçhanla alakalı da e, emir kötüleştirme, emir iptal, e, işte emir adeti azaltma gibi tedbirler getirildi rüçhanla alakalı. E, hisse senedinin bu dört günlük yükselişteki yapmış olduğu yüzde otuz dördü e, tabii ki buradaki A bir Kapital'in satışlarıyla e, aşağı çekiyor. Bunu yatırımcı karşılamak istemiyor hepsini. E, Yani büyük oyuncular karşılamak istemiyor. Daha düşükten almak isteyecektir bu payları. Sonuçta bir on yediden bir atak yapmış. bir on yediden karşılamak mı? bir otuz dörtten otuz ikiden mi karşılamak ister büyük oyuncu? Tabii ki hareketin başladığı yere kadar ne kalırsa elinde onu alır. Ya da karlı geliyorsa onu alır. Gördüğüm kadarıyla insanlar da bu payları bugün mesela A bir Kapital'in yapmış olduğu satışın büyük bir çoğunluğunu yatırımcı aldı. Yani küçük yatırımcı aldı. bir milyon sekiz yüz bin kadarını. Büyük oyunculardan ciddi bir pay alınmadı. Yani üç yüz bin, üç yüz bin civarında lotlar alındı. Ee, yani gördüğüm kadarıyla A bir Kapital'in yapmış olduğu bu kademe altına satayım, nereden satarsam satayım mantığıyla e, en çok da zaten e, bu şekilde yapıyorlar. Hisseyi eksiye götürüyorlar. Eksi de BIST düşene girdiği için herkes işte bugün alayım yarın satarım, yüzde beş kazanırım, yüzde on kazanırım, yüzde üç kazanırım mantığıyla aldığı için eksiden satış her zaman daha kolaydır. Çünkü bu hisse senedi sonuçta bir on yediyi görmüş mü burada? altı Mayıs'ta görmüş. bir on yediden alırdı adam. O gün üç milyon hacim olmuş. Ee, şimdi ne yapıyor? Bakıyor ki bir otuz dört. Adam diyor ki e, ben buradan karşılamak istemiyorum diyor. O da karşılanabilmesi için yani bir e, şurada bir yetmiş görmüştü ya, bir yetmişe bunu yapamayacağı için, bu malı bir yetmişten satamayacağı için düşerse düşsün deyip elindekini satıyor A bir Kapital. Elinde ne kadar mal var takip etmek lazım. Sonrasında e, tekrardan bir satış yapan e, ikinci bir kurum çıkar mı durumu e, tabii ki de düşündürücü. Burada bu hareketleri yapanlar kimler? Bu e, dört günlük yükselişin temel kaynağında kimler var? Tabii ben o günler izlemediğim için bu hisse senedini, e, o, o zaman buna kim kademe yazdı, alış kademelerini kim dizdi, hisseyi yukarı yönlü kim sürdü, direnç dediğimiz böyle yüksek lotlu satışların yazıldığı yerleri kim kırdı geçti. Yani bunlar hep önemli şeyler. Tabii ki biz burada onu göremiyoruz ama temel kaynak da bu hisse senedinin taban olmasındaki büyük sebep A bir Kapital'in yapmış olduğu satışlar. Tabii ki bu A bir Kapital'deki bir yatırımcının hesabı. Ee, bu paylar az değil. on bir milyonluk bir pay. Ee, on bir milyon, şuradaki küsuratlarla hesaplarsanız nereden baksanız belki de on beş milyon T L'lik bir para. Bunu yatırımcının karşılaması ve büyük oyuncuların daha düşük seviyeleri beklemesinden kaynaklı ve işlem yasağından dolayı bu hisse senedi bugün taban olduğunu düşünüyorum. Bu benim kendi kişisel görüşümdür. Yatırım tavsiyesi değildir. Ne yazık ki yani bunu kendimiz sorgulamamız lazım. Ben bununla alakalı video çekeceğim. Yani bir hisse senedi yükseldiği zaman neden yükseliyor sorusunun cevabını kendiniz vermeniz lazım ki evet mantıklı bir yükseliş sebebi diyebilelim. Eğer ki bunun şeyini veremiyorsak cevabını, o düşündürücü işte. Yani öyle olunca da bugün dediğim gibi yüzde adam otuz dördünü alır, çıkar gider.
Yani bu şekilde borsadan para kazanılıyor. Bir yerlere götürülüyor hisse senetleri. Oradan satılıp e, başka hisse senetlerine gidiyorlar ya da belli bir seviye çekilmesini bekliyorlar. Tekrar alıyorlar. Teşekkür ediyorum.